Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir deste seç açılımıyla karşınızdayım. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Siz destelerinize odaklanın. İstediğiniz niyeti tutabilirsiniz. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Şöyle birinci destemizden turkuaz oluyordu herhalde. Turkuaz destemizi seçelim. Siz destelerinize odaklanana kadar. İki tane geldi. Bakalım niyetinizle ilgili evrenin size mesajı nedir? Bu da ikinci destemiz. Şöyle koyalım. İki tane geldi oraya, peki. Şöyle bakalım. Şu kartlarımdan da alacağım. Ay, şuraya seçmedik. Son olarak şu destelerden alalım. Mor göz destemizi şöyle üste koyalım. Kenara alıyorum ikinci destemi. Birinci desteği seçenlerden başlıyorum. Bakalım niyetinizle ilgili önünüzde neler var. Oo, çok güzel. Wow. Şöyle yapalım.
Şöyle kartlarım görünüyor herhalde. Niyetinizle ilgili <coughs> şöyle baktığım zaman yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. Kendi iç dünyanızda gerçekten bu niyetle ilgili olması yönünde çok dua ediyor olabilirsiniz. Buna çok fazla odaklı olabilirsiniz. Bu niyetinizle ilgili size olmuyormuş gibi görünse de şu an içerisinde bazı noktalarda öğrenmeniz gereken, bazı konularda gerçekten kendi değerinizin farkında olmanız gereken, bilmeniz gereken ve deneyimlemeniz gereken konular var. Ve gerçekten bu niyetinizle ilgili samimi olup olmadığınız konusunda bazı sınavlar içerisinde olabilirsiniz. Bazı nasıl diyeyim, beklediğiniz konularla ilgili adımlar olabilir, iş teklifleri olabilir, farklı konularla ilgili belki bir miras bekliyorsunuz, belki ev almayı bekliyorsunuz, ev satmayı bekliyorsunuz. Şu an içerisinde niyetinizi biraz kendinize saklamanız gereken, aslında bu konuda çok şanslı olduğunuz ve sabretmeniz gereken, doğru zamanda olacağı etkiler içerisindesiniz ve aslında bu niyetiniz yani size ulaşırken, yani arka planda niyetinizle ilgili, niyetlediğiniz, arzu ettiğiniz konunuzla ilgili sistemin çalıştığı etkiler var. Fakat henüz buna hazır olmadığınız, bu doğrultuda da bazı konularda gerçekten bir şeyleri mantık enerjisi içerisinde yürütmeniz gereken enerjiler var. Biraz daha büyümeniz, biraz daha bir şeyler öğrenmeniz, biraz daha kendinize bir şeyler katmanız gerekiyor. Bazı konularda adımlar atmanız gerekiyorsa kararlılıkla bu adımları atmanız gereken enerjiler var. <clears throat> Bu kartımız neydi? Bakalım şöyle. Kendi içinizde ya da kendi hayatınızda zor gibi görünen konularla ilgili çözümler bulacağınız etkiler var. Niyetiniz olumlu, herhangi bir engel, herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Zaten kabul olmuş bir niyet içerisindesiniz. Fakat bu niyetin size ulaşması için bazı konuları deneyimlemeniz ve koşulların olgunlaşması gereken süreç içerisinde olabilirsiniz. Şanslı bir döneme net olarak gireceksiniz. Yeni bir başlangıçlarınız söz konusu. Beklediğiniz adımlar gelecek. Kimileriniz evlenebilir, kimileriniz kendi evini alabilir, kendi işini kurabilir. Ya da ne bileyim yapmak istediği konularla ilgili, kendiyle ilgili, kendinizle ilgili belki de adımlar atmanız gerekiyor olabilir. Yeni bir doğuş, yeni bir süreç içerisine gireceğiniz etkiler var. Birleşmeler, barışmalar, dengeye gelmeler, kutlamalar, söz, nişan, düğün, Gibi süreciniz var. Şöyle bakıyorum. Yani niyetinizle ilgili herhangi bir olumsuzluk yok. Zaten bu niyete o kadar çok odaklısınız ki biraz sadece sabretmeniz gereken enerjiler var. Ve yapmanız gerekeni yapmanız gereken enerjiler içerisindesiniz. Ve bu niyeti tuttuğunuz dileği biraz nasıl diyeyim, herkese anlatmamanız, biraz daha kendinize saklamanız, biraz daha böyle sürecinize sabırla ilerlemeniz gereken durumlar var. Belki sizin istediğiniz gibi olmayacak, daha iyisi olacak hatta, yani sizin istediğinizin daha da iyisi şeklinde size sunulacak olan bir niyetiniz, dileğiniz mevcutta var. Her ne dilediyseniz olumlu yönde etkiler yaşayacağınız enerjiler içerisindesiniz ve bu konuda çok şanslısınız. Sadece koşulların ve sizin biraz olgunlaşmanız gereken durumlar var. Bakalım şimdi sevgili ikinci destemizin niyeti ne durumda? Şöyle alalım. Görünüyor mu kartlar? Evet, buraya da biraz zaman verdi. Baktığımız zaman sevgili ikinci deste, niyetinizle ilgili bir yer değişikliği düşünüyor olabilirsiniz. Artık hayatım dengeye gelsin diyor olabilirsiniz. İlişkinizle ilgili kafaya çok taktığınız konuların artık çözüme kavuşmasını istiyor olabilirsiniz. <clears throat> Çok yara aldığınız konularla ilgili. Aa, niye durdum burada? <laughs> Çok yara aldığınız konularla ilgili çok yorulmuş olabilirsiniz. Gerçekten artık ilerleyecek gücüm yok dediğiniz enerjiler olabilir. Bu yüzden de kendinizi kapatmış, beklemeye almış, bazı konularda ya ağır ilerlediğini düşünüyorsunuz ya da siz ağırdan alıyorsunuz. Burada hata yaptığınızı söylüyor kartlar. Evet, zamana ihtiyacınız var fakat Kendinizi yenilemeniz ve tembellik çalıştırmamanız, sadece sabırla atmanız gereken adımları atmanız gereken enerjiler var. Olumlu yönde etkiler yaşanacak. Aşkla ilgili beklentileriniz varsa bunların karşılanacağı etkiler söz konusu. Yeni başlangıçlar, yeni iş kapısı, yeni ilişki ya da var olan ilişkilerinizde görüş ayrılıklarınız söz konusu olsa da ilişkide gerçekten mutluluk vaat edici etkiler yaşayabilirsiniz. Bazı konularda kendi içsel dünyanızı aydınlanmalara ve frekansınızı yükseltip enerji alanınızı yükseltmeye ihtiyacınız olan konular söz konusu. Değişim dönüşüm içerisinde olabilirsiniz fakat burada olumsuz etkilere takılmamanız gerekiyor. Kendi içsel dengesizliğinizi bulmanız gerekiyor. Bugün istiyor, yarın istemiyor ya da işte nasıl istediğini bilmiyor. Bugün bu şekilde istiyor, yarın farklı şekilde istiyor olabilirsiniz. Kendinizi de yani kendinizle de çeliştiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama bu yüzden de kendinize biraz alan tanımanız, olumsuzluk etkilerine takılarak hatalar yapmamanız, tembellikle çalıştırmamanız keza aynı. <clears throat> Yani bir şeyler için ne kadar yorgun olsanız da artık kendi hayatınızla ilgili bir ilerleme kaydetmeniz gereken enerjiler var. Mutluluk vaat ediyor. Evlilik, yeni iş, barışma ya da ne bileyim niyetiniz her ne yöndeyse eğitim hayatı, sağlık vesaire. Yani burada insanlarla ilgili ne kadar ters düştüğünüz konular söz konusu olsa da inatlaşmamanız gereken, cesurla bazı konularda adımlar atmanız gereken ve artık ilerlemeniz gereken <clears throat> süreç içerisindesiniz. Niyetiniz olumlu fakat burada siz olumsuz olduğunuz için niyetinizi engellediğiniz ve niyetinizle ilgili ertelemeler yaşadığınız durumlar var. Bu konuda da kendinizi yenilemeniz ve cesaretle bir şeylere kendi gücünüzü ortaya koyarak adımlar atıp doğru kararlarla, kararlılıkla ilerlemeniz sizin hayrınıza olacak diyor. Cennetin kapılarını vaat ediyor. Yani niyetinizle ilgili herhangi bir olumsuzluk yok. Sadece burada sizin kendinizde yarattığınız olumsuzluklar var. Gece uykusuzlukları çekiyor olabilirsiniz. Umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Bu doğrultuda da kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Yapılan hatalar karşısında belki de affedemediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bunun için de biraz böyle hem kendinizi hem karşınızdaki insanları affedici etkilerle biraz daha bir şeyleri oluruna bırakırsanız daha <clears throat> sağlıklı ilerleyebilirsiniz diyor kartlar. Evet, yine bir sabır enerjisi verdi ama bu sabır enerjisi tamamen sizden kaynaklı. Sizin belirsizliklerinizden kaynaklı. Karşılıklı olarak duygular var. Eğer ilişki olarak sorduysanız karşılıklı olarak duygular var. Fakat burada çözümlenmesi gereken gelgitli durumlar da söz konusu. Bu yüzden de bazı konular ağırdan gidebilir ya da siz ağırdan alabilirsiniz ya da ilerlemiyormuş gibi görünebilir. Çok yorgun hissediyor olabilirsiniz. Hiçbir şey yapmak istemiyor olabilirsiniz. Bir şeyler artık kendiliğinden olsun istiyor olabilirsiniz ama bu süreçte de kendinizde bir aydınlanma sürecinin olduğunu ve Bir şeylerin daha bir farkında olarak ilerlemeniz gereken. Bu doğrultuda da ya bekleyerek ya yanlış seçimler yaparak hata yapmadan ya da yapılan hatalara affederek ilerlemeniz gereken bir süreç. Mutluluk vaat ediyor. Her türlü kutlama, barışma, buluşma ya da iş hayatıyla ilgili beklenen paraların gelmesi, hak ettiğinizi almanız yönünde enerjiler var. Sadece biraz cesaretsizlik enerjisi, tembellik ve üşengeçlik enerjisi var. Bu doğrultuda da yapmanız gereken, sarf etmeniz gereken emeği sarf etmeniz gerekiyor diyor kartlar sizlere. İkinci deste de bu şekildeydi. Niyetiniz olumlu sevgili arkadaşlar. Fakat burada harcanması gereken emek var. Çaba gerekiyor. Cesaret gerekiyor. Korkusuzca ilerlemeniz gerekiyor. Ne kadar yorgun olsanız da, ne kadar kırık olsanız da, kırgın olsanız da niyetinizle ilgili tam olacakken pes etmemeniz gerekiyor diyor kartlar. Benden bireysel seans almak için ay konuşamadım. <laughs> İkinci deste biraz beni kilitledi. Benden bireysel seans almak isteyenler aşağı Instagram linkinden bana ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.